Merhaba, bugün e, masamızda krallar, imparatorlar var ama e, bildiğin gibi değil. Sadece fetihleri değil, yani onların o doymak bilmez iştahlarını konuşacağız. Evet, evet kelimenin tam anlamıyla midelerini.
Hı hı.
Elimizdeki kaynak Kralların Doymayan İştahı, Saray Sofraları ve Tuhaf Yemekler kitabından derlediğimiz notlar aslında.
Güzel bir kaynak.
Amacımız da bu kaynaklardan yola çıkıp iktidarın bu en, nasıl desem, lezzetli ama bazen de acayip tuhaf yönünü senin için biraz aralamak. Bu konuya ilk detaylı bakışımız olacak bu. Bakalım neler çıkacak.
Gerçekten de ilginç bir konu bu çünkü dediğin gibi bu sofralar asla sadece karın doyurmak için kurulmuyordu. Yani her bir yemek, her ziyafet, e, gücün, zenginliğin, hatta imparatorluğun ne kadar geniş bir alana yayıldığının canlı bir sergisi gibiydi aslında.
Doğru.
Yiyecekler hem bir statü sembolüydü hem de yani ustaca kullanıldığında bayağı etkili bir diplomasi aracı olabiliyordu.
O zaman şu ihtişamla başlayalım mı? Mesela Osmanlı Sarayı'ndaki mutfağı amire. Düşününce bile insanın başı dönüyor, değil mi? Yüzlerce aşçı, devasa kazanlar, her gün binlerce kişiye yemek çıkaran bir organizasyon.
İnanılmaz bir lojistik gerçekten.
Hele Kanuni dönemindeki o tüketim miktarları, et, pirinç, şeker, yani akıl alır gibi değil.
Hı hı.
Ya da Evliya Çelebi'nin anlattığı o şölenler var, dillere destan veya Yeniçerilere dağıtılan ulufe ziyafetleri ki bu aslında sadece karın doyurmak değil, e, bağlılıklarını pekiştirmek için de yapılıyordu.
Tabii stratejik bir yönü var.
Bütün bunlar sanki şey demek gibi. İşte benim gücüm bu, işte benim zenginliğim bu, görün. Yani bunun en gösterişli ve lezzetli hali.
Çok doğru bir nokta. Ve bu gösteriş sadece yani Osmanlı'ya özgü bir durumda değil tabii. Avrupa'da mesela on dördüncü Louis'in Versailles Sarayı'ndaki o yemeklerini düşünelim.
Evet, o ritüeller.
Aynen, her öğün resmen halka açık bir performans gibi. Neredeyse bir tiyatro oyunu. Kralın sofrası mutlakiyetin sahne aldığı bir yerde adeta. Her lokma gücün ve düzenin bir teyidi gibiydi sanki. Yani bu sadece yemek değil, başlı başına bir iktidar ritüeliydi.
Peki ya Antik Roma? Orada işler iyice, nasıl desem, çığırından çıkabiliyor.
Evet, orada örnekler daha da çarpıcı.
İmparator Vitellius mesela, tek bir ziyafet için iki bin nadide balık, yedi bin kuş falan toplattığı anlatılıyor. Hatta deve beyni gibi, yani bugün düşününce bile acayip gelen malzemeler arıyormuş.
Hı hı, egzotik ve nadir olan ne varsa.
İmparator Elagabalus var bir de, o daha da ileri gitmiş. Misafirlerini şakayla karışık gül yapraklarına boğduğu, balık sosuyla dolu havuzlar yaptırdığı falan söyleniyor. Yani bu akıl almaz israf, bu doymak bilmezlik, gücün sadece kaynakları değil, resmen gerçeklik algısını da nasıl tükettiğinin bir göstergesi mi acaba?
Tam da öyle aslında. Bu aşırılıklar bir yandan imparatorluğun sınırsız kaynaklara sahip olduğu mesajını veriyor, evet.
Ama aynı zamanda yöneticiyle halk arasındaki o korkunç uçurumu, yöneticinin gerçeklikten ne kadar kopabildiğini de gösteriyor.
Evet, o kopuş çok net.
Vitellius ve Elagabalus gibi figürler, yani kontrolsüz gücün nasıl bir yozlaşmaya, nasıl anlamsız bir gösterişe, hatta yani absürtlüğe varabildiğinin canlı kanıtları gibi. Bu mide açlığından çok e, doymak bilmeyen bir ego ve güç açlığının dışa vurumu aslında.
İhtişamdan ve bu aşırılıklardan biraz da daha kişisel takıntılara, tuhaflıklara geçelim mi? Mesela Sultan İbrahim, hani Deli İbrahim diye bilinen,
Evet, ilginç bir figür.
kışın ortasında canı taze karpuz çekince bütün sarayın seferber olduğu anlatılır. Düşünebiliyor musun? Kışın ortasında karpuz bulmak için.
Muhtemelen imkansıza yakın o dönemde.
Ya da o dönemde inanılmaz pahalı ve nadir olan ambergris'i yeme tutkusu, yani bir hükümdarın anlık bir arzusunun koca bir sarayı, hatta devleti meşgul etmesi, bu durum gücün kişisel kaprislerini nasıl bir anda devlet meselesine dönüştürebildiğini gösteriyor sanki. Oldukça trajikomik.
Evet, bu gücün kişisel alanı nasıl tamamen yutabildiğinin bir örneği. Ama Fatih Sultan Mehmet'in durumu mesela bunun tam tersi bir psikolojiyi yansıtıyor gibi.
Nasıl yani?
Onda gösterişten ziyade sürekli bir zehirlenme korkusu var. Her lokmanın önce çeşnecibaşı tarafından tadılması, bu da gücün başka bir yüzü aslında. İhtişamın yerini bu sefer sürekli bir tehdit algısı, bir güvensizlik alıyor. Belki de iktidarın getirdiği o yalnızlık ve paranoya diyebiliriz.
Çok ilginç. Çok farklı bir örnek de Rus çarı Büyük Petro sanki. Koskoca çar ama en sevdiği yemekler basit bir lahana çorbası ve kara buğday lapası.
Evet, oldukça mütevazı tercihler.
Avrupa'yı görmüş, oradan bira sevgisiyle dönmüş ama kendi ülkesinde aynı kaliteyi bulamamaktan şikayetçi falan. Bu sadelik ne anlatıyor peki?
Belki de modernleşme çabasıyla halka daha yakın görünme isteğiyle ilgili olabilir. Ya da sadece kişisel zevki öyledir tabii.
Ya da İngiltere Kraliçesi birinci Elizabeth, onun da şekerlemelere, tatlılara aşırı düşkünlüğü biliniyor ki o dönemde şeker zaten lüksün zirvesi.
Aynen, çok pahalı ve statü göstergesi.
Bu tutku hem devlet hazinesine ciddi bir yük getiriyor hem de kraliçenin dişlerinin simsiyah olmasına neden oluyor. Yani kişisel bir zaafın hem devlete hem de imaja yansıması.
İşte burada işin ilginç yanı ortaya çıkıyor, değil mi? Yani en kişisel görünen bu yeme alışkanlıkları, bu takıntılar bile nasıl iktidarın bir yansıması haline geliyor ve tarihsel kayıtlara geçiyor. Bunlar sadece basit kaprisler değil.
Değil tabii.
İbrahim'in o anlık arzuları belki de gerçeklikten kopuşunu ima ediyor. Fatih'in korkusu, iktidarın getirdiği tehlikeleri ve güvensizliği gösteriyor. Petro'nun sadeliği belki de dediğim gibi modernleşme arzusunu veya halkçı imaj çabasını, Elizabeth'in tatlıları ise hem kişisel bir zaafı hem de o dönemin lüks ve statü anlayışını simgeliyor. Yani bu küçük, insani detaylar, o devasa figürlerin karakterlerini ve iktidarın getirdiği tuhaflıkları bize fısıldıyor aslında.
O zaman şöyle bir özetleyelim. Gördüğün gibi hükümdarların sofraları sadece tabaklardan, lezzetli yemeklerden ibaret değilmiş. Arkasında acayip bir güç gösterisi, diplomatik manevralar, derin korkular, ilginç takıntılar ve hatta trajikomik hikayeler yatıyormuş.
Kesinlikle öyle. Bu örnekler bize, yani en temel insani eylem olan yemek yemenin bile iktidar söz konusu olduğunda ne kadar farklı, ne kadar karmaşık anlamlar kazanabildiğini çok net gösteriyor. İhtişam ve israf bir yanda, korku ve sadelik diğer yanda. Bunların hepsi gücün farklı yüzleri aslında.
Evet.
Ve bu sofralar bize şunu hatırlatıyor. Tarih sadece büyük olaylardan, savaşlardan, antlaşmalardan ibaret değil. Aynı zamanda bu çok insani, çok gündelik detaylarda da gizli.
Bu konuya ilk bakışımızda ama daha konuşulacak çok şey var gibi duruyor. O zaman sana son bir soruyla bitirelim bu bölümü. Bu sofralardaki o doymak bilmez iştah, o gösteriş merakı, sence günümüzdeki güç sahiplerinde nasıl yankı buluyor olabilir? Belki sofraların şekli şemali değişti ama iktidarın o kendine has iştahı farklı biçimlerde hala devam ediyor mudur acaba, ne dersin?
Hmm. Üzerine düşünmeye değer bir soru. Gerçekten.
Merhaba, Kralların Doymayan Karnı, Saray Sofraları ve İktidar Oyunları kitabından gelen bu alıntılarla tarihin e, mutfaklarına dalıyoruz yine.
Merhaba.
Evet, oldukça ilgi çekici bir konu yine.
Aynen. Görevimiz ne? Bu kaynaklar üzerinden hani hükümdarların sofralarının sadece yemek yerleri olmadığını anlamak, aynı zamanda nasıl diyeyim karmaşık güç oyunlarının, korkuların, hatta çok insani zaafların sahnesi olduğunu görmek.
Kesinlikle. Saray mutfaklarının o gizli dünyasına bir bakış atacağız aslında.
Hadi bakalım. Şimdi metinlerde ilk göze çarpan şey o şatafatın arkasındaki eee, karanlık taraf, zehirlenme korkusu.
Evet, bu çok belirgin. Osmanlı Sarayı'nda mesela Çeşnicibaşı diye bir görevli var. Yani yemeğin güvenli olup olmadığını kontrol ediyor, ilk o tadıyor. Bu bilinen bir örnek. Hatta kaynakta şeyden bahsediliyor. Kanuni'nin oğlu Şehzade Mustafa bile bu korkuyu yaşamış deniyor.
İtalya tarafında da Borgia ailesi var. Hani zehri adeta siyasi bir silah gibi kullandıkları, rakiplerini ziyafetlerde ortadan kaldırdıkları iddiaları. Kaynak bu Borgia hikayelerinin kanıt durumu hakkında bir şey diyor mu peki? Yani ne kadar doğru bunlar?
Şöyle, kaynak daha çok o dönemdeki algı ve korku üzerine odaklanmış. Yani kesin kanıtlar sunmaktan ziyade o yaygın inanışları, söylentileri aktarıyor gibi. Ama asıl büyüleyici olan sizin de dediğiniz gibi yemek. Yani en temel, en hayati ihtiyaç.
Evet.
Nasıl oluyor da bir anda ölümcül bir tehdide, bir güvensizlik sembolüne dönüşebiliyor? Her lokma adeta bir e, sadakat testi gibi olmuş.
Korkunç bir şey aslında.
Kesinlikle. O dönemin siyasi atmosferini, saraydaki o güvensizliği, paranoyayı çok net gösteriyor bu durum. Bir de kaynakta bahsedilen korkunç Ivan detayı var. Misafirlerine bizzat zehirli yemek ikram ettiği rivayeti.
Aman tanrım.
Yani iktidar hırsının insanın ne kadar, nasıl diyeyim, canavarlaştırabileceğinin tüyler ürpertici bir örneği bu.
İktidar hırsı tamam da bir de kaynaklarda bazı hükümdarların bildiğimiz yani fiziksel iştahlarının da kontrolden çıktığı yazıyor. Mesela İngiltere Kralı sekizinci Henry.
Aa evet, sekizinci Henry klasiği.
Gençken atletikmiş ama sonra aşırı kilo alıyor, gut hastalığıyla boğuşuyor, yani eklemleri falan iltihaplanıyor, ağrılı bir durum. Hekimler az ye diyor ama nafile, ziyafetlerden vazgeçmiyor.
Vazgeçemiyor.
Osmanlı'dan da benzer bir örnek var. Sultan Abdülaziz güreşe çok düşkünmüş ama yemek sevgisi daha ağır basmış galiba, kilo sorunları yaşamış.
İşte bu örnekler çok çarpıcı. Yani ne kadar mutlak güce sahip olurlarsa olsunlar, bu figürlerin en temel insani zaaflarla, o oburluk ve sonuçları tabii, nasıl baş edemediklerini gösteriyor.
Evet.
Bir ihtimali üzerinde duruluyor. Düşününce hem trajik hem de ironik değil mi?
Kesinlikle. Bir yanda koskoca krallığı yönetiyorsun, diğer yanda kendi iştahını kontrol edemiyorsun.
Aynen öyle.
Peki bu kişisel zaaflar bir yana, kaynaklar sofranın bambaşka bir işlevine daha işaret ediyor. Gösteriş, yani sofralar sadece karın doyurmak için değil.
Tabii tabii. Bir sahne adeta.
Zenginliği, gücü dosta, düşmana sergilemek için bir sahne. Fransa Kralı on dördüncü Louis. Versailles Sarayı'ndaki o meşhur ziyafetleri, herhalde bunun zirvesi o.
Evet, tam bir gösteri.
Yüzlerce çeşit yemek, binlerce davetli. Kaynak şunu da vurguluyor ama bu muazzam şatafat aynı dönemde halkın yaşadığı yoksullukla nasıl korkunç bir tezat oluşturuyor.
Çok doğru bir Benzer bir gösteriş arzusunu e, sizin için incelediğimiz bu metinlerde Osmanlı'daki Lale Devri anlatılırken de görüyoruz. Hani on sekizinci yüzyıl başı, o lüks ve estetiğe odaklı dönem.
Evet, Lale Devri.
Lale soğanlarının bir servet değerine ulaşması, o şatafatlı eğlenceler, bunlar hep halkın genel durumuyla sarayın öncelikleri arasındaki mesafeyi gösteriyor. Bu ziyafetler, eğlenceler, harcamalar aslında sadece keyif için değil.
Değil tabii.
Aynı zamanda bir güç gösterisi, otoriteyi pekiştirme aracı. Hatta şey gibi, Bizans İmparatorluğu'nun yabancı elçilere etkilemek için kullandığı o mekanik taht gibi düzenekler vardı ya.
Ha evet, hatırladım.
Onun gibi bir tür propaganda aracı aslında bu sofralarda.
Kaynakta hükümdarların bazen, nasıl diyeyim, akıl almaz yemek isteklerinden bahsediliyor.
Evet, o kısım da ilginç.
Mesela Roma İmparatoru Elagabalus sadece deve topuğu ya da bülbül dili gibi aşırı nadir, bulunması çok zor yiyecekleri istiyormuş.
İnanılmaz gerçekten.
Ya da Osmanlı'dan üçüncü Murat, kışın ortasında canı taze meyve isteyince bütün saray seferber oluyor. Düşünebiliyor musunuz o lojistiği?
Kesinlikle. Yani bu talepler o dönemde hükümdarların kaprislerinin nasıl bir sınırı olmadığını gösteriyor ve tabii bu istekleri yerine getirmenin ne kadar büyük bir organizasyon, ne kadar kaynak gerektirdiğini de.
Muazzam bir çaba gerektiriyor.
Aynen. Kaynağınızın değindiği bir başka ilginç ve yer yer komik konu da saray sofralarındaki katı protokol kuralları.
Evet, o da var.
Yabancı elçilerin Osmanlı sarayında mesela elle yemek gibi yerel adetleri ayak uydurmaya çalışırken yaşadıkları şaşkınlıklar. Veya tam tersi Büyük Petro'nun Rus sarayına Avrupa adabını getirmeye çalışırken karşılaştığı direnç. Ortaya çıkan tuhaf durumlar.
Komik durumlar, evet.
Bunlar hem kültürel farklılıkları hem de saray hayatının kendi içindeki o absürt dinamikleri çok güzel yansıtıyor bence.
Peki tüm bu anlattıklarımız, bu anekdotlar, detaylar bize ne anlatıyor sonuçta? Gördüğümüz kadarıyla bu kaynaklar diyor ki, kralların karınları doysa bile e, güç, gösteriş, güvenlik ve tabii lezzet konusundaki iştahları pek doymak bilmiyor.
Aynen öyle. Bitmeyen bir iştah.
Bu hikayeler bize iktidarın hem trajik hem de bazen oldukça komik yüzünü gösteriyor aslında.
Ve belki de en önemlisi bu anlatılanlar bize şunu hatırlatıyor. Bu tarihi figürler sahip oldukları o devasa güce rağmen temelde insan.
Evet, insani zaafları var.
Kesinlikle. Paranoyaları, sağlık sorunları, gösteriş merakları, akıl dışı istekleri. Hepsi o görkemli tahtların arkasındaki insani zaafları, korkuları, arzuları yansıtıyor. Paylaştığınız bu kaynaklar, sofraların sadece mideleri değil, aynı zamanda karakterlerini de doyuran veya doyuramayan bir ayna olduğunu çok güzel özetliyor bence.
Çok güzel özetlediniz. O halde size üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla veda edelim. Acaba günümüz dünyasındaki güçlü figürlerinde belki biçimi değişmiştir ama benzer doymak bilmez iştahları olabilir mi?
Hmm.
İlginç bir soru.
Yani ister maddi, ister manevi, ister güç anlamında olsun. Veya kamuoyundan saklanan benzer zaafları. Güç ve iştah arasındaki bu karmaşık ilişki sizce bugün kendini nasıl gösteriyor olabilir? Bunu bir düşünün deriz.